DJ Kasırga
ve ben Cesur Bela. DJ Kasırga.
Olmuyor sensiz olmuyor, gözlerimden yaşlar dinmiyor. Yanıyor yüreğim yanıyor, kalbim acıyor, kalbim acıyor. Cesur Bela.
Karanlık bir sokakta adın gelir aklıma. Ben seni beyazlar içinde sevdim. Sen gittin şimdi o adamla, ben seni deli gibi sevdim yarim. Dört duvarda o adamla kapattım kendimi. Baktım duvarlar üzerime geldi, aklıma geldin, aradım seni. Gözlerim ağlar, bedenim sızlar, sen yoksun ya kalbim yanar. Ben seni kalbimde atamazken sen gittin elleri tercih ettin. Deli gibi bağlandım ben sana, son sözlerim benden sana, git şimdi onunla mutlu kal.
Olmuyor sensiz olmuyor, gözlerimden yaşlar dinmiyor. Yanıyor yüreğim yanıyor, kalbim acıyor. Yo yeah, dur gitme demiştim yarim, sen beni bile bile satıp da gittin. Aşkım sevdiğim ömrümü verdim, sonunda gittin beni mahvettin. Durdurak bilemedi bendeki sözler, gitmedi benden hayalim dön gel. Evet, gitmedi benden hayalim dön gel. Deli gibi sevdim, çektim gittin, değer miydi vurgu sevgilim? Ama ben şunu biliyorum, mutluluk uzak durur o yara. Yüzün yüzün hiç gülmez, yalnız kalırsın sonsuza. Hep hep acı çekersin, hep de ağlarsın. Aşk ve sevgiden sonra bıkarsın sevgilim. Sonra bıkarsın sevgilim. Olmuyor sensiz olmuyor, gözlerimden yaşlar dinmiyor. Yanıyor yüreğim yanıyor, kalbim acıyor, kalbim acıyor.
Cesur Bela
ve ben DJ Kasırga.
Araf Ryme.
Anlamsız duygular.